Selam beyler. Evet arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Hello. Açmış olabilirim şu an, evet. Hello. Arkadaşlar. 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 Nasıl? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Nasıl? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Nasıl? Arkadaşlar. Yenilenme başlar. Nasıl? Arkadaşlar. Yenilenme başlar. Nasıl? Ha doğru. Hala öyle mi ki? Daha canlı. Hello. Arkadaşlar gelmek istiyorsanız IP verebilirim. Arkadaşlar başladık o zaman. Şöyle oyunun ekranına gelelim. Arkadaşlar öncelikle size ben server'ımı tanıtacağım. Arkadaşım şu an büyük ihtimalle AFK. Burada ilkokul var. Gördüğünüz gibi. İlkokul. Burası 1A. RP falan yapınca lazım oluyor arkadaşlar. Burada 1B. Arkadaşlar. Burada kantin var. Biraz evet biraz büyük olmuş. Arkadaşım yaptı burayı. Şurada küçük küçük şöyle balonlarımız var. Otobüs durağı var. Halı sahamız var. Karakolumuz var. Evet şuradaki var biraz. İşte anladınız siz. Şöyle orman yani piknik alanı var. Burada küçük ortaokulumuz var. Ortaokul biraz evet bir şeyler oldu ama biraz kötü oldu arkadaşlar. Olsun. Şurası tuvalet, orayı göstermesem de olur bence. Oğlum buraya ne olmuş? Bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar gelmek isteyen varsa IP ver yaz. Yazsın. Ben direkt vereceğim. Şöyle bakalım daha ne vardı. Ben buraya hastane yaptım. İsterseniz burayı birlikte yapabiliriz. Biraz büyük evet. İki katlı yapmayı düşünüyorum. Neyse yaparız. Yaparız. Babayız biz. <laughs> Burada arkadaşım oto sanayi yaptı. Gördüğünüz gibi. Tak tak tak. <laughs> Burada benim evim var. Evet çok kötü bir ev. Belli. Ha şurada bak küçük küçük şeyler var şöyle. Ama arkadaşım gelseydi iyiydi ya. Canlı yayındayım derdim. Burada da gördüğünüz gibi. Şu an canlı yayın nasıl? İdare eder tamam. Mesela arkadaşımın evi. Aqua parkımız var. Hadi birlikte kayak. En son 4 yıl önce yenilemiştim burayı. Bu ne lan? Smoker falan.
Evet, kayıyoruz. Mükemmel falan babayız. Kaydık. Şu an kasma yoktur umarım. TP atıyorum. Arkadaşlar 5 dakika önce ben kuzenimle konuşuyordum. Çocuğa iPhone aldılar lan. Küçüldü mü lan bu? He? Oğlum nerede lan? Arkadaşım yok. What? He? Acaba çok mu minnak oldu? Na at the W skill base set value, dur bu değil. Reset. What the what? Şöyleyken ışından TP eksi A A. What? Ha, okey var oğlum. TP direkt. Aa yok. Ay yerin dibinde buna. Allah Allah. Arkadaşlar. Siz de gelebilirsiniz. Onun için. Hatta arkadaşlar bir tane bir şey yapalım. Ben biraz boş bir yere geçeyim. Siz isimlerinizi yazın, tamam mı? Ben de onları patlatayım. TNT ile. Nasıl fikir? TNT. Dur. Boş. Yok kardeş. Bir kişi izliyor. Kim ben de bilmiyorum. Lütfen yazsın kimse. Merak ettim. Şu an 4. dakikadayız. Okey. Shark. Oğlum, İngilizcesini unuttum. Fire. Bizim İngilizce yok kardeş. Yanıyor. Yanıyor. Baba bana iyi diyor baba. Fırına gitmiş. Şimdi oğlum golemin ne işi var oğlum burada? Tek tek tek. Elinde şimşek çarptıran ilk kim? Oğlum bir sürü var golem. Ben bunları öldürürüm kardeş. LinkedIn.